D J sekiz Medya'nın katkılarıyla Astro Azra Kasım'ın son haftasını yorumlayacak. Astro Azra olarak benden söylemesi diyerek sizi bir dolunaya taşıdım efendim. Bu hafta haftaya dolunayla başlarken iki bin yirmi üç Kasım'ını da uğurluyor olacağız. Kasım'ın son haftası bir dolunay haftası iken, bir bitiş var derken acaba hangi burç hangi konuda, biraz magazinsel oldu değil mi? Az sonra falan diyeyim de tam olsun. Tamam demeyeceğim. Demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim. Şöyle diyeceğim. Diyeceğim ki bir takım bitişlere, sonlanmalara geldiniz. Sonlanma yapınız ki yeni ayda yeni girişimlere kapınız açık olsun. O halde burç burç bakalım kim nerede bir bitiş yaşıyor. Bu arada şunu söyleyeceğim. Evet, azalttık dakikaları. Gerçekten gözle görülür bir azalma var. Yakınlarınıza ulaştırınız. Sevdiklerinize bu podcast'i atınız. Siz attıkça biz de büyüyeceğiz, yükseleceğiz ve ben inanıyorum ki artık istediğim düzeyde her hafta burçlara böyle bir rahat seksen dakika verip her burcu on dakika, on dakika düşmez de sekiz dakika giderek bir şeyler yaparız yahu. Yükselelim arkadaşlar. Birazcık o sürece kadar Instagram'dan takip edin ve az yorumlara tahammül gösterin. Siz soru sorun, ben Instagram'da hazırım. Başlayalım. Sevgili yükselen koç, canım koç. Kardeşlerinle ilgili bir takım haberleri bitiriyorsun. Yakın çevrenle ilgili bir takım kutlamalara katılıyorsun. Eğer yaptığın parasal bir ticari girişim varsa bununla ilgili artık ekmeğini alacağın bir on beş günlük dilimin içindesin. Bir eğitimin sonuna gelmiş olabilirsin. Sertifika olabilir. Azra ya görünüyor mu, ben buradan mezun olabilir miyim? Olursun. Sınavlarda güzel gündemler bitirirsin artık. Güzel notlarını alırsın ve önüne bakarsın. Geçen hafta söylediğim yorumlar halen geçerli. Eğer dinlemediysen geçen haftaya da git. Oradaki gündemleri de kaleme al. Orayı da bir dinle. Hala aynı yorumlar net, stabil, sabit. Haftanın ilerleyen günleriyle ilgili bir şey dediysem zaten o etki geçmiştir. Onu bil yeter. Instagram'a gel, oradan da konuşalım. Benden söylemesi. Boğa burçlarına başlarken bu ara Instagram'da çok şey var ya, bir şey düşüyor böyle eman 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 diye. Böyle başladım. Niye? Çünkü bir ilişki gündemleriniz vardı. Şimdi Dolunay ikinci evde, yani parasal anlamda bir final. Ne diyorsunuz ya? Artık ben bu ortakla ilerliyorum, şu para fonunu ayırdım ya da ben bu evliliği yapıyorum, şu kadarı da gözden çıkardım mı? Ya da Azra ya bizde hiçbir gündem yok diyorsan da parasal anlamda bir şeyleri gözden çıkarıp belki de yeni bir işe girdiğinin alameti olabilir. Lakin şunu da söylemekte yarar var. Sevmediğiniz bir iş hayatındaysanız çıkma ihtimaliniz de söz konusu. Elbette bu işten çıktıktan sonra yeni gündemleriniz olamaz mı? Olur. Mobbinge uğruyorsan, sevmiyorsan canına tak edip çıkabilirsin. Bu da sana çok iyi gelebilir diyeyim. Benden söylemesi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere demeden önce Instagram'a da bir bak, yaz. Soru kutucuğunu açmamış, açmamışsam da sen açtır canım. Yapabilirsin. Astro Azra'yla önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Yükselen ikizler, kemerlerinizi bağlayın. Dolunay sizde. Siz kendinizle ilgili bizzat bir haber sonlandırıyorsunuz. Belki bir imaj değişikliği yaptınız. Belki de ben artık bunu bitirdim, size de duyuruyorum diyorsunuz. Yükselen ikizler bir finalde, bir sonda, bir noktalamada. Umarım iyi çalışır ki iyi olacağını umuyorum. Sağlığın konusunda bir sıkıntı olmadığı müddetçe bir problem yok. Sağlığınla ilgili bir şey duyurmadı. Belki de iyi olacağını duyuracaksın umarım. Ama bir konuda bir sonlanmadayız. Bir konuda bir artık şu konuda final veriyoruz diyeceğiniz bir haber var. Hazır olun. O zaman şunu diyebilirim. Rahatlıkla dönüş, imaj olarak dönüş, stil olarak dönüş. Bu donat diyen ablayı hatırladım. Donat. Evet, yükselen ikizler. Kendini umut sevgiyle donat. Bu bitişler sana umarım yarar ve yeni bitişlere gayet tatlı başlarsın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Yükselen yengeç. Hoş geldin ama şöyle söyleyeyim. Ölme Karabaş. Var diye bir şey öyle sosyal medyada. Ölme, toparlan, ağlayıp durma. Tamam yeter, bir iki ağladın. Dolunay civarında toparlan, kendine gel. İşin içinden çıkacaksın. Çok koşturuyorum Azra, çok yoğunum, kafamı kaşıyamıyorum. Yeter artık, her şey üstüme geliyor. Herkes benden soruyor, telefonum susmuyor diyorsun ama ölme, geçecek. Geçecek sevgilim, geçecek hayatım. Sıkma canını. Biten bir işin varsa da umarım bir projenin sonuna geliyorsundur. Ama işinden de çıkma durumu olabilir. E, olan da güzellik vardır, göreceksin. Bak azmine bak, son bir ayda yaptıklarına bak, koşturmana bak. Demek ki o güç, o enerji sende var. Belki de ev hayvanlarıyla ilgili bir şeyin bir neticelenmesi var. Belki de ev hayvanı alacaksın. Eğer almak niyetindeysen bu dolunayı da kullanabilirsin diyeyim. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Instagram'a da gel, detayları oradan söyleyeyim. Hadi bakalım. Yükselen aslanlar, dolunayın ışığıyla, aydınlığıyla diyebilirim ki bir hayalin gerçekleşebilir, hem de bir dostunun eliyle. Sana çok kısa net söyleyeceğim. Instagram'a da gel, Instagram'dan da sor Azra şu işim var, şu meselem var diye, tamam ama çok net bir şekilde bir hayalinin e, ya diyorsun ki okey bu çok benim için hayırsızdı, niye olmadığını şimdi anladım diyorsun ve ferahlıyorsun. Ya da diyorsun ki ya ben bu hayalimi gerçekleştiriyorum, bu dostumdan da yardım istiyorum ve tık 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 gerçekleştiriyorsun. Sevinçli, güzel buldum. Belki de katıldığım bir sosyal aktivite ortamında da o sosyal on iki haftalık bir programdır. Ne bileyim iki haftalık bir sunumdur, kongredir. Bunların da sonuna gelerek keyifli bir gündem yaşama ihtimali de var. Bu haftayı senin için genel olarak beğendim. Detaylar Instagram'da. Benden söylemesi. Cancağızım yükselen başaklarım. Neler yaptınız siz bu hafta itibariyle böyle? Efendim sonlanmaları görüyorum ki bir takım iş alanında yaşayacaksınız ama ben çoğu başağın bu dolunayla birlikte terfi alacağını düşünüyorum. Şu projede çok koşturduk Azra dediğiniz ne varsa, bu işte çok koşturdum dediğin ne varsa artık sonuç verecek. Resmen çiçek açacak. Sonuna geliyorsunuz ve istediğinizi alıyorsunuz diye düşünüyorum. Eğer evlilik adımı atacak olanlar varsa güzel bir tarihte evlendiğinde söyleyebilirim.
Evli olup sorun yaşayanlar, ya Azra bizim çok sıkıntılı bir ilişkimiz var diyenleriniz varsa ya tamam ya da devam diyebilirsiniz. Bazılarınız direkt bu ilişkiyi bitirmeye gidebilir. Öyle ya size iyi gelmiyorsa, sizin canınızı sıkıyorsa bence bitmesinde çok da güzel yararlar olabilir. Ama dediğim gibi bu tarz bitişlere gitmeden önce mümkün olduğu kadar işte bir çift terapisidir, uzman yorumudur almakta yarar var. Ani olmamak, pişman olmamayı da getirir. Genel anlamda rahat gördüm. Kafanızda bir şeyler varsa rahatlıkla çözümlüyorsunuz ve bu hafta itibariyle devlet işleriniz varsa, devlete başvurduğunuz bir takım gündemler varsa onlardan da netice geleceğini öngördüm. Detaylar Instagram'da. Benden söylemesi. Yükselen teraziler kazandıkları paralardan <laughs> sonra dilimden düşemezsiniz. Şu ilk paralar kazandınız. Geldi elinize bir şeyler şimdi. Dini duygularda sanki biraz kabarma, manevi anlamda biraz kabarma görüyorum. Dini anlamda bir konuyu manevi anlamda da olabilir, içsel anlamda da olabilir. Hayat anlamı, hayat görüşü. Anladım ki hayat nokta noktaymış. Anladım ki hayat bunları bunları yaşatıyorsa bunları bunları veriyormuş tarzı felsefi bir yoruma sizi sürükleyecek bir takım dersler aldığınız bir haftada kendinizi bulabilirsiniz diyeyim. Vize haberi varsa sonuçlanır. Vize haberi bekliyorum Azra, yurt dışına çıkmak istiyorum. Bu hafta itibariyle sonuçlanacak. Azra doktoraya başvurdum. Akademiye başvurdum. Haber gelecek. Azra benim yurt dışı ile ilgili yaptığım işler var. O işler ne durumda? Haber gelir. Hatta böyle bir takım internet haberleriniz vesaire varsa, hani internete yayın yapıyorum, Instagram kullanıyorum. Orada da yeni gelişmeler yaşayacağınızı ben düşünüyorum. Umduğunuz şeylerin artık sonuna gelip haber aldığınız bir hafta olacak. Daha ne olsun? <laughs> Benden söylemesi. Detayları Instagram'a saklayalım ve önümüzdeki hafta görüşelim. Ya yükselen akreplere var ya, bir dönem hakikaten diren dedik, dayan dedik. Şimdi de diyoruz ki o maşallah haberlerini inceleyip sık doku öyle duyur, yoksa nazara gelebilirsin. Niye? Parasal anlamda aşırı bir heyecanlısın. Bir takım işlere girdin. Bu işlerden şimdi neticelenme vakti. Aşırı harcadın parayı valla. Aşırı harcadın ya dur dedin artık elindeki parayı da bir bankaya bir yatırıma koydun da rahatladın. Korkuların da yoğunlaştı bu ara. Bazılarınız diyor ki ya çok harcadık, çok gittik. Bak şaka değil, yükselen akrepler hakikaten çok harcadı. Yükselen akrepler hakikaten parayı böyle direkt iyi geldi aman deyip o geziye bu geziye kaçtı. Azra ben hiçbir şey yapmadım dediysen bile en fazla hani hiç yoktan kariyer anlamında inanılmaz çalışarak e, gelecek paraları bir yere yatırma hevesi kurdun. O yüzden dolaylı olarak şunu diyebiliyorum ki parasal anlamda beklediğim bir iş başvurusundan netice gelebilir. Bazılarınız çok harcadığı için kendini korkularda bulabilir ki bulma. Bu gelecek yani yine bir yerden güzel paralar kazanacaksın. Bir de bazılarınızın aklına yine geçmiş geliyor. Geçmişle ilgili düşünceleri var. Geçmişi biraz fazla düşünmeye başladılar ama iyi anlamda dediğim gibi. Bunu söylemiştim size zaten. Bunun bana şöyle noktada katkısı oldu, şöyle iyiliği oldu. Yine de baktınız ki düşüncelerden çıkamıyorsanız profesyonel destek almanız gereken bir hafta diliminde olduğunuzu size belirtmek isterim. Instagram'da detayları konuşalım olur mu? <laughs> Şimdilik bırakalım. Benden söylemesi.
Yükselen yaylarımız neler yapıyor? Oo, yani o bekar bırakmıyoruz maşallah. Bekarlarımız netleşiyor. Ya teklif atıyor ya teklif geliyor. İlişkiden ilişkiye koşulacak bir Kasım ayı. Bir ilişkide tamam ya da devam. Ne yapıyoruz? Önümüzü görelim. Bir sonraki adımı atalım. İlişkimizin çıkıyor muyduk? Flörtleşiyor muyduk? Okey. Biz flört müyüz? Date'te miyiz? Ne yapıyoruz? Sevgili oluyoruz. Tamam, sevgililiği bırak. Söz, nişan. Aa, yürüyecek yani. Yükselen yaylar ilişkisel anlamda ya da ben evliyim diyorsanız da belki de çocuk haberleri gelebilir mi? Neden olmasın? İlişkiler bir tık ileriye taşınıyor. Güzel de oluyor. Yapmayın da demiyorum. Davası olan da davalarında sonuçlanmaya gidiyor. Bir de iş hayatında, iş anlamında da keyifli gündemler var. Ben yayları beğendim. Şükredin ki canınızın sıkıldığı meseleler varsa Instagram'dan bana yazın ve güzel giden gelişmeleri hatırlayarak sizin canınızı sıkan meselelere bakarsanız en azından bir moral motivasyon bulmuş olursunuz. Benden söylemesi. Önümüzdeki hafta. Evet, görüşmek üzere. Yükselen oğlaklarımız projelerini bitirdiği bir hafta diliminde. Proje, plan netleşiyor. Hastalıklarla ilgili bir tedavi planı açığa çıkıyor. Evet, artık hastalık bu, durum bu, ben bu tedavi planını uygulayacağım. Ya da ben spor sistemi böyle yürüteceğim. Ben diyete gireceğim, diyete başlayacağım ve bu diyeti şöyle şöyle yürüteceğim dediği bir hafta diliminde dolunay sizin genellikle ama iş hayatınızda Azra çalışmıyorum. O zaman artık nerede? Evde olmak da bir çalışmaktır. Ev hayatında ben şu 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 koşullarda hareket ediyorum. Artık işte sabah yemeği sabah yapıyorum. Yemeği akşam yapmaya karar verdim tarzı. Ev hayatında yeni bir karar, yeni bir gündem ve bu gündemle birlikte geçmişi sonlandırma mevcut söz konusu diye, diyebilirim. Sadece biraz tadın yok. Yani biraz tadın yok, biraz keyfin kaçık, hmm, mızmızlanıyorsun falan. Geçen hafta yaptığım yorumlar hala geçerli, orayı da dinle. Onu söyleyeyim. İki hafta sonra bu dolunayla birlikte tabii arkandan konuşmalar da çıkacak. Bakma iş hayatında kim tamam kim devam çıkacak ama önümüzdeki haftalarla birlikte burada aldığın kararlar neticesinde daha keyifli gündemler yaşayacaksın. Ekstra sorun varsa Instagram'da sormaktan çekinme. Benden söylemesi. Kova burçları bu dolunayla birlikte sürüncemede kalan ilişkisi varsa okey oluyor. Kova da bunlardan biri. En çok da kovalar. Azra beni oyalıyor mu emin değilim. Güzel vakit geçiriyoruz ama ne oluyoruz? Benim canım sıkıldı diyen kovalar varsa bu hafta itibariyle artık önümüzdeki on beş gün netleşecekler. Bir netleşme söz konusu olacak. Kadersel direkt o da karşı taraf da gelebilir. Karşı taraf da bu konuyu getirebilir. Benim görüşüm bence e, pek çoğunuz olumlu yaşayacak ya. İlişkisini taşır, ilerletir diye düşünüyorum. Yatırımlarla ilgili süreçleriniz de bitiyor. Sanırım para piyasaları çok artmış olacak bu dönemde. Bazı kovalar dur diyecek. E, yaptığı yatırımları farklı şekilde gerçekleştirecek diye öngörüyorum. Tamam ya da devam bu konularda. Bir de bunun yanı sıra çocuğunuzla ilgili çok koşturduğunuz bir alan varsa, çocuğunuzun ne bileyim sınavıdır, Azra şunu tamamlasa rahat edeceğim dediğiniz ne varsa da bu hafta itibariyle tamamladığını ve rahata kavuştuğunu görebilirsiniz. Önümüzdeki hafta ile birlikte artık Gündeminizin şeklini değiştirirken yeni bir aya girmiş olacağız ve Instagram hesabımda bana sıklıkla istediğinizi sormanız gerektiğini, sorabileceğinizi size hatırlatmak isterim efendim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Yükselen balıklar, evde yapmanız gereken değişimleri yaptınız. Tadilatın sonuna geldiniz ve artık keyifli oturuyorsunuz. Aile içinde sürüncemede bir konu varsa, Yazra netleşmiyor sürekli, artık anlaşıyorsunuz. Babamla bu konuda anlaşamıyorduk. Annemle bu konuda uzlaşamıyorduk. Artık bir netleşme var. Bazılarınızın bir ev, arsa, konut bir şey varsa o konuda netleşme olabilir. Kiracınız vardır. Ne bileyim çıkmasını istiyorsunuzdur. Yeni kiracı gelsin istiyorsunuzdur. Burada bir netleşme var. Artık ya tamam ya devam diyeceksiniz. Büyük ihtimalle tamamlayacaksınız. Belki de o istediğiniz eve çıkacaksınız. Ev anlamında ve ailenizle ilgili sürüncemedeki meseleleriniz netleşecek. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Ve biraz ailecisiniz ya. Bak böyle deyince de aklıma Fatih geliyor. Olmaz doğa. Benim ailem izin vermez. Balık burçları gerçekten ailesine de düşkündür. Bir yerden kalbi kırılsın istemez kimsenin. Bu noktada ailedeki gündemle birlikte, belki de iş hayatındaki değişiklikle birlikte, iş hayatındaki o maaş yüksekliğiyle birlikte bekliyorum terfi bir şey. Ee, yeni bir ev ya da ev içerisinde yeni bir değişiklikle birlikte e, kendinizi daha rahat, daha konforlu, daha güvende hissedeceğiniz bir sürece başlıyor olabilirsiniz. Benden söylemesi. Ve Kasım ayını da böylece bitirdik. Bitirdik Aralık retro ayı. Bu hafta bak lütfen burayı da umarım dinliyorsunuzdur. Umarım gelmişsinizdir. Bu hafta da son artık. Sonra Aralık'ta bir, bir hafta sonra diyeceğim ki lütfen rica ediyorum, iki hafta olacak tabii. Hani haftanın sonuna, Aralık'ın ikinci haftasıyla. Artık retro geldi. Artık durun, adım atmayın. Merkür retro diye konuşmalarımı değiştireceğim, durduracağım. Siz siz olun, devam edin diyeyim. Siz siz olun, adım atın diyeyim. Ve sizi Aralık ayına uğurluyorum. Aralık'ta görüşmek üzere. Benden söylemesi.